Enes, burada bir ağaç ev görüyorum. Bize bir anlatabilir misin?
Bu bizim ağaç evimiz. Tam 3 tane odamız var. Yapraklar kaldırılabiliyor. Bunun gibi. Sonra burada da annemin okulundan amaç var. Altta ben varım. Altta onun da altında da arkadaşım Zeynep var. Ups, düştü. Bunu da düştü. Ve burada da bebeğimiz var. Burada annem, babam. Burada da Zeynep var. Şimdi çatıya gelelim. Ne? Örneğin bu çatı. Çocuk odası.
Hmm.
Böyle.
Ranza var.
Elmas var.
Elmas nerede?
Şurada.
Ha, elmas sen mi koydun?
Evet, çiçek.
Hı hı.
Kuku saat.
Şimdi.
İçinde böcek olan bir fosil. Bu bitti.
Hı hı.
Şimdi gelelim banyoya. Bir de banyodan geçmeden önce şurada banyoya doğru giden bir köprü var. O köprü çocuk odasına gitmek için.
Hı hı.
Banyoda yanında gördüğünüz gibi bir vinç var. Alttan bir şey alıp takmak için burada içinde bir duş, bir banyo, bir tarak, bir tuvalet var ve bir tane de el yıkamak için yer var. Ve şurada şişe gibi bir şey var. Bu da bitti. Sıra ebeveyn odasında. Bu arada bunları takmak için kafanızın karışmasına hiç gerek yok. Yeşil yeşile, ten rengi ten rengi gibi oluyor. Farkındaysanız burada da kırmızı kırmızıya geliyor. İşte burada içine gemi sokulmuş bir şişe. Yine bir kuku saat, bir mektup, yatak, bir de yatağın içinde bir sürü iki tane makas var. Hatırladın mı bana makasları?
Evet.
Kapatalım. Ha? Bir dürbün, bir pusula, bir tarak, bir de ne olduğunu anlayamadığımız bir şey ve bir buket.
Tamam.
Ağaç evde kaç parça vardı? Bir de onu söyleyeyim istersen.
3000 parça var.
Bir de ağaç evimizde 3000 tane parça varmış.
Şu arkada bir de salıncak vardı sanki.
Evet, arkada bir tane salıncak ve define vardı.
Aa, mantarlar var, köpek var, kedi var.
Bir sincap var.
Ama bu köpek kedi başka setten geldi galiba.
Evet, evet.
Elmaslar.
Sarıncak var. Şurada da bir define var.
Bir de sincap var.
Normalde sarı elmasımız vardı ama ben değiştirdim çünkü daha çok elmasım var benim. Burada da bir kutu. İçinde hangi renk elmaslar var? Sarı, beyaz, mor, kırmızı. Galiba bu kadar ama bizde ama kuzenim ve yeşil elmaslar ama kuzenimde de olmayan, bende de olmayan bir elmas var. O elması da biz almak istiyoruz. Ama onun için bir tane daha set almamız gerekiyor. Bir de burada iki tane elmasımız var. Bir de burada kupa ve bal kabakları. Görüşürüz.